Evet, selam cemaat. Mustafa Şentürk, Yıldız Bilgisayar 2, bir süredir 2, belki bir süre, belki bayağı bir süre daha 2. 2'de kalmayı seviyoruz, 2'yi seviyoruz, 2'nin bize verdiği enerjiyi seviyoruz. Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisi 2. sınıf öğrencisiyiz. Bir süre daha 2'de kalacağız inşallah bir terslik olmazsa. Elimizden geldiğince garaj teknoloji olaraktan, garaj teknoloji dediğimiz bir konseptimiz var. Bu konseptle alakalı çoğunluğu mühendislik öğrencisi olan insanlarla beraber kaliteli vakit geçirmek derdindeyiz. Kaliteli vakit geçirirken de elimizden geldiğince bir şeyler üretip bir şeyler gerçekleştirebilirsek mutlu oluyoruz. Bu amaçla bir araya geldik. Garaj Tayfa olaraktan bu geldiğimiz, bir araya geldiğimiz konsept içerisinde de üniversite öğrencisinin, üniversiteye ait olan insanın üniversite okuduğu esnada, öncesinde okuduğu esnada ve sonrasında başına gelen, başına gelebilecek durumlarla alakalı sıkıntılar demeyeyim çünkü bunlar sıkıntı değil, bunlar bildiğiniz durumlar. Bu durumlarla alakalı bilgilendirme amaçlı, çünkü bizim de başımıza geldiği için bilgilendirme amaçlı videolar çekiyoruz. Bu videoları çekmeye de devam ediyoruz. İnşallah bir gün birileri seyrettiği zaman abi doğru diyorsun deyip de bundan faydalanabilir. Tekrardan merhaba. Dediğim gibi biz elimizden geldiğince sahip olduğumuz duruma istinaden durum tespit raporları oluşturuyoruz. O çok teknik oldu bu ya. <laughs> Bu teknikler, bu raporların sonucunda insanlara bildirimlerde bulunuyoruz ve bu bildirimler eğer başka insanların o an için veyahut da daha sonradan, sonuçta insan YouTube'a girip veyahut da herhangi bir yere girip bir şeyle alakalı ne zaman bir araştırma yapar? Başına bir sıkıntı geldiği zaman veya bir şeyi merak ettiği zaman, anlatabiliyor muyum? Bu merakın sonucunda eğer bize veya bizim videomuza ulaşıp da o videoyu seyrettikten sonra kendisine aa evet bak böyle de olabilir, bunu da yapabiliriz diye bir geri dönüş, bir feedback oluşturabiliyorsa biz bir şeyleri başardık demektir. Bunun için de elimizden geldiğince üniversite öğrencisi, yani üniversitenin etrafında geçen olaylar, çünkü zaten oradayız ve ben kendi adıma çok fazla sıkıntı <laughs> yaşayan bir tip olduğum için sıkıntılı bir tipim ve benim etrafımdakiler de öyle. Tuhaf tipleriz yani. O yüzden bizi genelde sıkıntılı tipler olaraktan Sıkıntı yaratıyorlar. Bu yarattıkları sıkıntılara istinaden de biz de elimizden geldiğince çözümler üretmeye çalışıyoruz. Ürettiğimiz çözümleri de bir şekilde videolarımızda veyahut da işte sayfalarımızdaki bildirimlerle, YTU Today'deki bildirimlerle sizlerle paylaşıyoruz. Bu paylaşımlar neticesinde eğer siz de kendinize bunlardan bir nebze de olsa bir fayda sağlayabilirseniz ne mutlu bize. Yani bu kadar. Videolarımızın tamamıyla amacı bu. Bir süredir devam ettiğimiz serilerimizden bir tanesi bu kimliksizler serisi. Kimliksizler üzerine hala da bazı bildirimler almaktayız. Neden insanların kimliksiz kaldığına, kimliksiz davrandığına dair. Abi gözüme karşı bir şey söylese anlayacağım. Karşıma çıkıp bir şey söylese anlayacağım ama maalesef onu da yapamıyor. Artık en azından WhatsApp'ta telefon numarası gözüküyordu. Telegram'da onun da gözükme şansı yok maalesef. Yani insanları bir şekilde bu kadar gizlenip saklanıp arkadan işler çevirmeye yönelten şey nedir çok merak ediyorum diye çok söyleyenler var. Yani bunlara bir şekilde engel olmaya çalışıyorum, bir şekilde sesi olmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince bizzat birebir ben kendim arayıp hayırdır kardeşim veya hayırdır canım güzel insanım nedir derdin, bu insandan ne istiyorsun diye biz sormaya başladık. Bu hiç hoş bir şey değil ama buna sebebiyet verenler bir şekilde ya bundan vazgeçecekler ya da kimliksiz hallerinden vazgeçecekler. Sonuçta bu insanların şöyle bir gerçeği var. Bunların hiçbirisi kimliksiz değil. Bu insanların hepsi kimlikleriyle ana adı, baba adı, çocuk, sülale, künye, okul, ilkokul, ortaokul, lise, bitirdiği okul, aldığı derece, aldığı puan, kazandığı puan. Tabii eğer bunlar üniversite öğrencisi ise bunların hepsi belirli olaraktan geldiler ve elinde kağıt belgelerle, resmi belgelerle ki o belgeler bizde de var. O belgelerle direkt okula kayıtlarını yaptılar. Yani bunların kim olduğunu bulmak, bilmek, yani var olan bir şeyi var olmamış gibi <laughs> davranmanın bir gereği yok. Ha ama nedir? Sen kimliksiz veyahut da sen kendini kimliksiz olarak görüntüleyip yani ne yapmaya çalışıyorsun? Böyle bir gerçek yok, böyle bir hayat yok, böyle bir ihtimal yok. Sonuçta senin varlığın belli, sen varsın. Ha bunun birkaç sebebi olabilir. Ne mesela? Farzı misal bilmiyorum.
Suratını gösteremeyecek kadar çirkin olabilirsin. Hepimiz çirkiniz, en çirkini benim. Atıyorum başka şeyler peşinde koşuyor olabilirsin. Gizem kasmaya çalışıyor olabilirsin. Ki bu şekilde gizem kasılmaz abi. Gizem kasmak için önce kimliksizin kimliği hakkında bir fikrin olacak ki. Yani abi şuradaki herif çok acayip bir herif, çok acayip gizemli bir adam ama en azından orada bir herif olduğunu biliyorsun. Veya bir şeye benzeyen bir şey olduğunu biliyorsun. Şimdi sen yoksun ki olmayan bir şey hakkında sen gizem kasmanın bir... <laughs> O çok boşlukta bir gizem kasma oluyor. Şuralarda birisi olabilir. İşte çok gizemli birisi de olabilir. Tam emin <laughs> değiliz, bilmiyoruz. Yani olup olmadığını da bilmiyoruz. Böyle bir gizem kasma yok. Hayır, çirkin de olabilirsin. Sorun değil. Hangimiz güzeliz ki? En çirkini benim. Ama biz görselliğe inanmıyoruz. Biz görsel görüntünün bir boka yaradığına inanan tipler değiliz. Biz ruha inanıyoruz. Sahip olunan düşüncenin iyi olup olmadığına, yani içinde sakladığın senin iyi bir birey olup olmadığına bakıyoruz. İyiysen bizimlesin ama iyi değilsen, ki benim bahsettiğim kimliksizlerin %99'u iyi değil. Çünkü onların bakış açısı, amacı başka. Anlatabiliyor muyum? Onlar çok farklı bir gözle bakıyorlar. Onlar insanlara ne şekilde zarar veririm? Benim bahsettiğim kimliksizlerin hayata bakış açısı bu. Ben bu karşıdaki insana ne şekilde zarar veririm? Ya bir insan, bir canlı başka bir canlıya bu gözle bakabilir mi? Bir canlı başka bir canlıya. Ben şu karşıdaki canlıya veyahut da ekrandaki veyahut da işte ortamdaki, gruptaki canlıya ne şekilde zarar veririm zihniyetiyle yaklaşabilir mi? Bu nasıl bir ruhtur? Bu nasıl bir hayata bakış açısıdır? Gerek yok ki. Ki o karşıdaki canlının da sana karşı herhangi bir eylemi, herhangi bir şeyi de yok. Genelde de zayıf karakter. Yani herhangi bir çıtı olmayan veyahut da yok, kıramaz o. O karşındaki canlı başka bir canlıyı kırabilme şansı yok. Sen buna bakıp da bununla alakalı sırf dikkat çektiği için, sırf akıllı konuştuğu için, sırf onu kıskandığın için ona zarar verme gereksinimi duyuyorsun. Ve bunun için de kimliksiz olma, kimliksiz görünme biçimini seçiyorsun. Bu tamamıyla art niyet abi. Bunun iyi niyetle, bunun güzellikle hiçbir alakası yok.
Bunu yapmak zorunda değilsin. Hayata dair kötü olmayı seçemezsin abi. Çünkü seni yaratan, senin var olmana sebep olan bir anne baba var. Onlar senin kötü olmanı istemez ki. Hani değer verdiğin, baş tacı yaptığın, ben onun için ölürüm dediğin insanlar var. Onlar da canlı. Onlar senin kötü bir karakter olmanı istemez ki, isteyemez. Ama sen sırf ben kötü olacağım abi zihniyetiyle karşıdaki bir insana zarar vermek maksadıyla bir eylem içerisinde bulunamazsın ya. Yani eğer kimliksiz olmayı, kimliksiz görünmeyi sırf bunlara gizem kasmak için istiyorsan, gerçi çözüm değil ama olabilir. Yani ben bu şekilde duruyorum. Amenna. Ama sırf içindeki o kötü egoları, kötü duyguları dışarı vurmak için ve bunun da gözükmesini istemediğin için kimliksiz olma yolunu seçiyorsan Allah yardımcın olsun. Allah, Tanrı, Rab, çakra ne diyorsan. Yani bu şekilde yaşamının geri kalanını devam ettiremezsin ya. Yazık. Ömür boyu yalnız, ömür boyu tek başına, ömür boyu hayatta paylaşmaktan keyif almayan, yani bir canlı da diyemem, cansız bir varlık yani. Ömrünün geri kalan kısmında 40, 50, 60 sene, 70 sene, 80 sene bu şekilde. Bu değil ki ya. Yok abi. Kaderin buysa da bunu kabul etme. Yemin ederim kabul etme. Boş ver. Gel iyi ol. İyi olmak gerçekten keyif verecek sana. Mutlu ol diyecek. Mutlu olacaksın. Mutlu olacaksın ama mutlu edeceği birleştirdim, mutlu olacak oldu. Mutlu olacaksın. Gerçekten mutlu olacaksın. Bak çok ciddi diyorum. Güzel baktığın sürece her zaman bu sana keyif verecek. Paylaştığın sürece keyif verecek. İnsanlar seni başka türlü görmeye başlayacak. Sana bakışları değişecek. Aa, abi sen nasıl güzel bir adamsın. Bunu dile getirmeseler bile öyle düşünecekler. Gel bir kimliğin olsun, bir varlığın olsun, bir duruşun olsun, bir kendin ol. Sonuçta geride kalan bir 15-20 sene var. Burada bir benlik var. Bunu niye siliyorsun? Niye yok ediyorsun? Veyahut da niye hayatının önündeki birkaç sene boyunca yokmuş gibi davranıyorsun?
Sonuçta senin bu üniversiteye gelebilmen için harcadığın emek, çaba, varlığın, lisedeki varlığın. Evet, üniversite farklı gerçekten. Üniversite gerçekten senin korkuttu belki de. O da olabilir. Sorun değil. Beni acayip korkutuyor. Yemin ederim ben ne şekilde kime nasıl davranacağımı hiçbir fikrim yok. Ama sen o 15-20 seneyi silme abi. Silme. Sen bir Kutaysın, sen bir atıyorum Ramazansın, sen bir Ali'sin, Veli'sin, Mehmet'sin, Ahmet'sin. Soy ismin neyse. Sen bilmem ne bilmem nesin. Ve sen şu puanı aldın ve bu üniversitenin, herhangi bir üniversitenin şu bölümünde öğrencisin. Ve bu üniversitenin şu bölümünde belki de 5-10 sene, 6-7 sene, 8 sene keyifli vakit geçireceksin. Yani bunun için onunla kötü, onunla kötü, onunla kötü olmanın bir gereği yok abi. Yemin ederim yok. Bak, güzel olduğun sürece senin ışığın hep güzel yansıyacak. Öteki türlü karanlıklar içerisinde kalacaksın. Işığın bile olmayacak. Bir süre sonra sahip olduğun o önceki 15-20 hayat ışığın bile sönüp gidecek. Ama ben kendi ışığımla, ne kadar az ya da çok fark etmez, o ışığımla birilerinin yanında ışık veren birilerinin yanında durduğum sürece o ışık her zaman daha çok büyüyecek. Yemin ederim büyüyecek ya. Ve şu anki bulunduğum ortamdaki ışık süzmesi gibi muhteşem bir ışık olacak. Bu ışığı söndürme abi. O ışık sende var. Var, ben biliyorum. Ve o ışık keyif veriyor. Senin ışığının yandığı süreç boyunca verdiğin keyfi sen farkında değilsin. Evet, mutlaka ışığı olmayan birileri tarafından senin ışığına da laf söylenecek. Ama sorun yok. Sen ışığını yakmaya devam et ya. Sen ışığını açık tutmaya devam et. Bırak insanlar senin ışığını görsünler, senin iyi olduğunu bilsinler, senin iyi bir karakter olduğunu bilsinler. Bak, milyonlarca yıl süresi boyunca hep kötü karakterler oldu bu tarih boyunca. Ama hiçbir zaman bu kötü karakterlerin bir zafer serüveni bile olmadı. Bırak böyle bir çağı, dönemi falan, zafer serüveni bile olmadı. Kötü karakterler baktığın zaman milyonlarca yıllık canlı hayatın içerisinde kötü karakterler hep zaman içerisinde yok olup gittiler. İyi güzel olmak, iyiyi güzeli çağırmak, iyiyi güzeli paylaşmak insanı onore eden bir şey. Sahip olduğun güzelliği paylaşmak kadar güzel bir şey var mı ya? Beni ben yapıyor.
Kimliksiz kalmak. Ne gerek var? Sırf insanlara kötülük yapmak için kimliksiz kalıyorsun. Başka bir sebebin yok. Resmin yok, ismin yok, cismin yok. Kim olduğun belli değil. Neden? İşte birine laf sokarım. İşte birine bir yerden bir şey derim. İşte sanal ortamda kimse beni... Ya bunun görünmemesi diye bir şey olabilir mi? IP'in belli, VPN'in belli, girdiğin ağ belli, çıktığın ağ belli, numaran belli. O dört şeyle ay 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 çok canım sıkıldı, üzüldüm ya. Yani şu ortamda görünmüyor olmak için bir sebebin yok. Ki görünüyorsun, biliniyorsun. Ha var, bak harbi diyorum. Gel beraber işi siber güvenlik aşamasına sokalım. Görünmeyen sana VPN'e sahip değişik farklı IP numaraları ayarlayan makineler ayarlayalım. Orada vakit geçir, yemin ederim. Çok keyif alıyorsun. Ama orada bir yine varlığın var ve varlığının kendine ait ve kendi sahip olduğun insanlara ait bir güvenlik kısmı var. Bununla uğraşıyorsun. Ama öteki türlü sırf, bak bir daha söylüyorum. Gerçekten. Onu da anlarım. Abi ben böyle daha rahatım. Bak amenna. Çok ciddi diyorum. Tamam, hiç sorun yok. Kalabilirsin. Ama sırf birilerine kötülük yapmak için, birilerini banlamak, birilerini yasaklamak, birilerine işte atıyorum kötü söz söylemek, sahip olduğun kötülüğü sırf birileri üzerinde kullanmak için kimliksiz kalma rolünü seçiyorsan vazgeç ya. İyi olmak çok daha güzel, çok daha keyifli. Evet zor. Bak iyi olmak gerçekten çok zor. Ama çok keyifli, çok mutlu eden bir şey. Dene, dene göreceksin. Gel, garajın adamı ol. Bak güzel olmak, paylaşmak kadar 300-500 bin tane insanla bir arada muhabbet etmek kadar keyifli bir şey yok. Yaz altına. Buradayız. Öptüm, bay.